Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trendyol birinci Lig iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun otuzuncu hafta itibariyle puan durumuna, toplu sonuçlara ve fikstüre bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de haftalık olarak paylaştığımız Trendyol birinci Lig yani T F F birinci Lig puan durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Hemen biz sizlere öncelikle Trendyol birinci Lig'in toplu sonuçlarını aktaralım. Manisa Futbol Kulübü iki, Eyüpspor iki, Keçiörengücü iki, Gençler Birliği bir, Boluspor bir, Ümraniyespor sıfır, Altay bir, Çorum Futbol Kulübü üç, Tuzla Spor bir, Göztepe bir, Şanlıurfa Spor bir, Bandırma Spor bir, Kocaeli Spor iki, Giresunspor sıfır, Erzurum Spor sıfır, Sakarya Spor sıfır, Adana Spor bir, Bodrum Futbol Kulübü bir. Puan cetveline baktığımızda şampiyon Eyüpspor altmış sekiz puanla lider, ikinci Göztepe altmış puanda, üçüncü Çorum Futbol Kulübü ve dördüncü Kocaeli Spor'un elli iki, beşinci Sakaryaspor'un elli bir puanı bulunmakta. on beşinci Tuzla Spor'un otuz iki, on altıncı Adana Spor'un otuz iki puanı var. on yedinci Altay on beş puanda, on sekizinci Bitexen Giresunspor yedi puanda. otuz birinci haftanın fikstürüne bakalım, hangi maçlar var, hangi zorlu doksan dakikalar bizleri karşılayacak. Karşımızda burada otuz birinci haftanın fikstürü yer almakta. Videomuzu durdurup bakabilirsiniz. Hangi takım hangi takımla oynayacak. Gerçekten önemli müsabakalar var. Ee, Altay Manisa Futbol Kulübü oynayacak. Bandırma Spor Tuzla Spor'la oynayacak. Eyüp Spor Bolu Spor maçı var. Giresunspor Göztepe ile oynayacak. Ee, Çorum Futbol Kulübü Adana Spor, Bodrum Futbol Kulübü Şanlıurfa Spor, Sakarya Spor Keçiörengücü, Gençler Birliği Erzurum Spor, Ümraniye Spor, Kocaeli Spor maçları otuz birinci hafta itibariyle karşımıza gelecek. Bu videomuzda Trendyol birinci Lig'in iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun otuzuncu hafta itibariyle puan cetveline, toplu sonuçlara ve fikstüre beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.